Kimini yoksulluk kasar kavurur, kimi servetini boşa savurur. Kimi benim gibi türkü çağırır, aşık türküsünden hisse alan var.
<laughs> Doğru Aşık dayı, çok doğru.
Onun manasını anlayanlar anlar, bilenler bilir.
Tabii.
Öyle derdi rahmetli bizim Maksud Hoca vardı. Oğlum, anlayan senin bir deyişinden bir mana çıkar derdi. Öyle derdim, bir beytim vardı.
Bir iki söyle bakalım Aşık dayı bir ya. Bir aklına gelenlerden bir iki tane söyle bir bakalım.
Dünyaya gelenden kalan olmamış. Gidenden geriye gelen olmamış. Cevahir satarın alan kalmamış. Cevahir satanın gözleri ama, vardır bir sözünde on türlü mana. Ayırıp içinden bulan olmamış. Benim bir sözümden bir mana çıkar. Ayırıp da içinden manasını bulmalı.
Tabii.
Bak ne dedim? Kimisi gümüşten kullanır kaşık, kimi benim gibi türkücü aşık. Dünyadan gidermiş ahirete ışık, karanlık kabirde ışık bulan var. O dünyadayken kazanmış.
Tabii.
Işığını takmış oraya.